Selam millet, ben Zeynep. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki yakın zamanda bir tane serimiz vardı. dört haftalık bir kendimi geliştirme sürecine girmiştim. Biraz bu süreç hakkında konuşmak istiyorum. Şöyle bir dört haftayı bir gözden geçirelim birlikte. Neler yaptım, neler ettim ve neler yapabilirdim aslında daha fazla. Onları biraz konuşmak istiyorum. Şimdi ilk önce sporla başlayacak olursak, bana sanırım bu dört haftanın kattığı en güzel şey kesinlikle her gün yürüyüş yapmak, yani hareket etmek, bir şeyler yapmak oldu. Çünkü daha öncesinde spora gidiyordum. Hala gidebilirim, onda hiçbir sıkıntı yok. Ama haftada üç gün sadece hareket edip diğer günler hareketsizdim. Bunu değiştirdi aslında. Gidip de yani her gün yürüyüşe çıkıyorum artık. Bu mesela videoyu çekiyorum, iki hafta falan oldu. Çünkü bu taşınma sürecimiz falan geçti. Ondan biraz gecikti. Pazartesi günü tekrar başlayacağım bu arada bir seriye. Zaten onu da artık görürsünüz. Ama artık yani her gün bir saat en azından dışarı çıkıp yürüyüş yapıyorum. Bu gerçekten bana çok iyi bir katkı oldu. Hem böyle kafam dağılıyor, hem rahatlıyorum, hem de hareket ediyorum. Hareketsiz falan kalmıyorum. Hani hem fiziksel olarak hani beni iyi etkiledi, hem de ruhsal olarak iyi etkiledi. Onun için en iyi şey bu oldu. Onun için bununla başlamak istedim. Diğer bir şey de kitap. Kitap uzun süredir dedim ya okumuyordum, böyle bir alıp okuyorum falan filan, hani böyle bırakıyorum, sıkılıyorum. Kitapları bitiremiyorum, yarım yarım falan kalıyordu. Ama bunu yendim. İlk başta Homo Deus'la başladık. Biraz ondan okudum. Hatırlıyorum da kırk sayfa falan okumuştum. Daha sonra yeni bir kitaba başlamak istedim. İlk başladığımız kitap sanırım buydu. Jane Austen'in Watson Ailesi kitabıydı. Bu yarım bir kitapmış. Daha sonra bunu şey yaptım. Sanırım yazar hani öldü mü artık yarım bıraktı. Sanırım öldü diye hatırlıyorum ama bu kitap böyle yarım kaldığı için biraz havada kalan bir kitap. Yani bence hiç okunmasına gerek yok diye düşünüyorum. Bunu bitirmiştim. Diğeri Stefan Zweig'ın Amok Koşucusu kitabı. Ben Stefan Zweig'ı gerçekten çok seviyorum. Yazım yani tarzını, karakterini. Hikayeleri de çok güzel bence. Yaratıcı oluyor. Ve bu güzel ince bir kitaptı ve gerçekten çok beğendim. Yani benden bir dokuz puan rahat alır. Diğer kitap da benim bu ayın favorisi diyebileceğim bir kitap. Jack London'ın Adem'den Önce kitabı. Gerçekten hani böyle tekrar okusam mı falan diyeceğim bir kitap. Böyle birkaç yıl sonra bence tekrar okurum. Gerçekten güzel bir kitaptı. Hem yazım tarzı hem de hikayesi beni çok etkiledi, sürükledi yani. Onun için çok sevdim. Bu da kaç sayfaydı? Sanırım okuduğum bu ayın en uzun kitabı buydu zaten. yüz seksen sayfalık falan bir kitap.
Dediğim gibi bu kitabı puanım on, yani gerçekten çok beğendim. Bu ay üç tane kitap bitirmiş oldum. iki tanesi ince diyebileceğim, bir tanesi orta kalınlıkta, bence aşırı kalın değil. Kitap. Bence hani başlangıç olarak iyi. Çünkü benim çok kitabım var ve okumuyordum. Yani bunları okumam çok iyi oldu. Bana okuma alışkanlığı kazandırdı. Onun için de çok mutluyum yani. Yaptığıma hiç pişman değilim bu seriyi sanırım. Son olarak da İspanyolca. İspanyolca'da da A bir seviyesinde yüzde otuz dört ilerlemişiz. Şöyle bir şey, İspanyolca öğrendiğime pişman değilim. Başka bir dil de öğrenebilirmişim ama İspanyolcayı sevdim açıkçası. Konuşma tarzı falan şey olsun. Ve bir şeyleri anlamaya başladığım zaman aslında yani bir şeyleri tam olarak oturtmaya başladığımda bizim bir aylık sürecimiz bitmişti. Onun için ben buna kesinlikle devam etmek istiyorum. Dediğim gibi tekrar bir seriye başlamayı düşünüyorum. Aynı kendimi geliştirme, oralara bir şeyler daha eklemeyi düşünüyorum. Ve o seriye başladığımda İspanyolcayı dil olarak tekrar devam etmeyi düşünüyorum. Belki başka bir dil falan alırım diye düşünüyordum hatta, hani hatırlarsanız ilk videoda falan sanırım böyle konuşuyordum. Ama şimdi yani A bir seviyesini bile daha bitirmedim. En azından A bir seviyesini bitirip bir önüme bakmak istiyorum ve bence bu süreçte A bir seviyesini zorlayabiliriz ya bitirmeyi diye düşünüyorum. Bir aylık bir süreç yaparsam eğer tekrar. Çünkü gerçekten tam böyle dil oturmaya başladığında kafamda bir aylık süreç bitti. Dediğim gibi güzel bir şey. Bunda da pişman değilim çünkü biraz daha böyle kendime olan güvenimi arttırdı diyebiliriz. Aslında şöyle baktığımda bir aylık süreçte kendimi geliştirdim mi, ne yaptım böyle bir düşününce çok büyük bir etki olmayabilir hayatımda. Böyle of hayatım değişti ya şimdi artık çok daha mükemmelim ya da böyle o her şey değişti böyle kafam açıldı falan değil kesinlikle. Bir aylık süreçte bilmiyorum kim yapabilir bunu falan ama ben alışkanlıklar kazandığım için gerçekten mutluyum. Yani o kitap okumadaki o benim uzun sürecimi kırdım. Bunun için mutluyum. Her gün yürüyüşe çıkıyorum, hareket ediyorum, hareket etmek istiyorum ve gerçekten bundan zevk alarak yapıyorum. Bundan çok mutluyum. Yeni bir dil öğrendim. Tamamen farklı bir şey yani öğrenmeye başladım diyebiliriz. Ve belki de şundan bir, bir iki ay sonra A bir seviyesini bitireceğim ve farklı bir hani ülkeye gitsem diyelim ki ya da başka biriyle tanışsam bu dili en azından çat pat konuşabilecek seviyeye gel- gelmiş olacağım. Yani hiç pişman değilim arkadaşlar. Bence siz de eğer yapmadıysanız, isterseniz benim videolarımla, isterseniz tamamen kendinizle yapacağınız bence en iyi şey olabilir kendiniz için. Ben hani dediğim gibi asla pişman değilim. Daha da yapabilir miydim? Biraz daha kitap okuyabilirdim belki. Daha çünkü yorgundum. En azından bir on sayfa falan okuyayım dedim. Belki daha fazla okuyabilirdim. Dile bir tık daha belki ağırlık verebilirdim. Hani en azından yüzde otuz dört değil de belki yüzde elli falan yapabilirdim diye düşünüyorum. Yürüyüş falan spor konusunda gayet iyiydim bence. Çok aşırı zorlamadım kendimi. Doğru. Ama hani her şey daha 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 iyi olabilirdi. Ama bence kötü de yapmadığımı düşünüyorum. Pozitif bakıyorum belki ama gerçekten mutluyum yani şu ilerlediğim seviye için. Dediğim gibi bende en önemli olan şey alışkanlık kazanmaktı. Yürüyüş alışkanlığımı ve kitap okuma alışkanlığımı kazandım ve gerçekten bu konular hakkında çok mutluyum. Dediğim gibi bence siz de kesinlikle böyle bir şey denemelisiniz. Bir ay kendinizi böyle biraz sıkıp hani bir alışkanlık, bir şeyleri kazandırırsanız bence kendinizi çok daha iyi hissedersiniz. Çünkü eğer ben bu videoyu yapmasaydım büyük ihtimalle ne yürüyüş yapacaktım, ne kitap okuyacaktım arkadaşlar. Okumazdım. Dil öğrenmeyi geçtim zaten. Hani o ayrı bir seviye bence. Buradaki en zorlayan şey dil öğrenmekti benim için. Hani sonuçta tamamen yeni bir şey yapıyorsun. Kitap okumak aslında basit bir şey. Yani e, ya da işte yürüyüşe çıkmak. Bunlar basit şeyler ama dil öğrenmek biraz daha üst seviye, biraz daha yoğunlaştırıcı, yani kafanızı çalıştırmanız gerektiren fazla bir şeydi. Yani diyeceğim o ki bence kesinlikle herkesin yapması gereken, öyle yapsa kendini çok daha iyi hissedeceği bir aktivite oldu benim için. İyi ki yapmışım ve tekrar yapacağım kesinlikle. Dediğim gibi tekrar bu seriye başlayacağım. Bu sefer kendime farklı belki hedefler koyabilirim. Belki herhangi bir şeyleri değiştirebilirim, bir şeyler ekleyebilirim diye düşünüyorum. Bunu birlikte göreceğiz açıkçası. Biraz daha böyle e, spontane bakıyorum ama bazı şeylerin de çerçevesini çizmek istiyorum. Böyle kendimi biraz daha iyi görmek için. Şunu da merak ediyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Mesela benim sürecim hakkında olur. Kendi süreciniz hakkında olur. Siz de yaptınız mı bir şeyler? Ne yapıyorsunuz? Ya da işte bana önerebileceğiniz, şunu da yap kendini çok iyi hissedersin dediğiniz bir şey var mı? Bunları da çok merak ediyorum. Evet, benim değerlendirme videom bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenileriniz ve yaptığınız yorumlar için de çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.